Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Fil Tarçın, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu iki kutumu açacağım. Hadi beraber açmaya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak mavi kutumuzu açıyoruz. Evet. Hadi açmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. O da ne? Kutunun içinden bir adet sakız çıktı. Bir adet de oyuncak arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Hadi onları da açalım ve ne olduklarına bakalım içinde. Bu bir ekşi sakız arkadaşlar. Bu sakız çok ekşi, biliyor musunuz? Ve burada bir yapıştırmamız var. Onu da sakızın yanına bırakalım arkadaşlar. Ve sırada bir tane oyuncağımız var. Hadi oyuncağımızı açalım arkadaşlar. Evet. Acaba ne çıkacak içinden? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şeye benziyor. Hadi içinden ne çıkacak bakalım. Evet arkadaşlar. Bu bir... Oley! Bu bir deniz kızı arkadaşlar. Hemen yapalım onu. Evet. Şimdi ilk önce bu kısmı alıyoruz. Ondan sonra buraya koyuyoruz. Evet. Acaba diğer parçalar ne işe yarıyor arkadaşlar? Hey, çok güzel oldu. Evet, şimdi onun gövdesini takıyoruz arkadaşlar.
Ne var?
Evet.
Var var. Var var.
Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Ne yapayım?
Acaba bittiğinde nasıl gözükecek çok merak ediyorum ya. Evet, şimdi tekrardan yüzünü takıyoruz. Şimdi onun gözünü yapıştıracağız arkadaşlar. Hadi beraber gözünü yapıştıralım. Ah, düşürdüm arkadaşlar. Şu köşede beklesem daha iyi olur. Evet. Gözünü yapıştırıyoruz. Evet. Oley! Onun bir tane gözü oldu arkadaşlar. Hadi diğer gözünü yapıştıralım.
Ama bu deniz kızının kuyruğu nerede arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Evet, diğer gözünü de yapıştırdık. Şimdi onun, evet, kuyruğu arkadaşlar. Bir deniz kızımız oldu. Hadi şimdi onun kuyruğunu yapıştıralım. Evet. Acaba saçları nerede? Evet, saçları da burada arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Oley! O artık benim de bir arkadaşım. Merhaba deniz kızı, ben Fil Tarçın. Oley! Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı kutuyu açıyoruz. Hadi açmaya devam edelim. Evet, tekrardan kabımızı açıyoruz. Ve kutumuzu yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Deniz kızı arkadaşımla nasılız ama görüyor musunuz? O burada. Onun ismini ne koyalım acaba? Hep beraber ona karar verelim arkadaşlar. Onun isminin ne olacağını yorumlara yazmayı unutmayalım. Evet, kırmızı kutudan ne çıkacak acaba arkadaşlar? Hep beraber merakla bakalım. Hey, bu da ne? İçinden iki tane bir şey çıktı arkadaşlar. Hadi onların ne olduğuna bakalım. Bir tane. O da ne? Bir sürpriz kutu. Acaba bunun içinde ne var arkadaşlar? Hadi bunu açıp da beraber bakalım. Evet. Bunun içinden küçücük küçücük arkadaşlar çok güzel meyveler çıktı. Görüyor musunuz? Bir tane çilek, bir tane muz, bir tane yıldız şeklinde bir meyve. Acaba bunlar deniz kızının meyveleri olabilir mi arkadaşlar? Hadi bütün meyveleri onun yanına koyalım. Ve diğer kutumuzu açalım arkadaşlar. Şimdi diğer kutumuzda o da ne? Bir yapıştırma daha çıktı arkadaşlar. Onu da köşeye bırakalım ve diğer kabımıza bakalım. Evet. Bu bir ne arkadaşlar? Hadi onu da açalım ve ne olduğuna bakalım. Oley, çok mutluyum. Evet. Güzel bir şekilde açıyoruz. Ve içinden ne çıktı arkadaşlar? Bu bir oyun hamuru arkadaşlar. Hem de çok güzel bir rengi var. Pembe bir renk. Görüyor musunuz? Onu kalıba koyduğumuz zaman onun şeklini alıyor. Hadi deneyelim. Evet, kalıbımızı alıyoruz. Ve kalıbımıza şekil veriyoruz.
Evet, kalıbımızı bastırıyoruz. Ve kalıbımızı çektiğimiz zaman arkadaşlar güzel bir şekil ortaya çıktı. Sanki iki tane göz gibi arkadaşlar. Baksanıza çok güzel, çok minik ve çok şirin. Evet arkadaşlar, bugünkü kutu açılım videomuzun da sonuna geldik. Sizleri kocaman öpüyorum. Tekrardan görüşmek üzere.